15 Temmuz'da birçok yere saldırıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hedef alındı. Külliye hedef alındı. Emniyet Genel Müdürlüğü hedef alınanlar arasındaydı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bulunduğu yerleşke Yeni Mahalle'de havadan defalarca tarandı, bombalandı. Gölbaşı'ndan bahsediyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında kalkışma hareketleri vardı. İlk başta ne olduğu anlaşılmadı. Sonra hurra tüm millet ayağa kalktı ve bu darbe girişimini sokağa dökülerek bastırdı. Gazi Meclis diyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bahsediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ışıkları her ne olursa olsun her şartta yanmalıydı. Ankara'da bulunan her partiden milletvekili meclise koştu. İşte o grup konuşmalarının yapıldığı yerler, meclis grubunun bulunduğu yerler, oturumun yapıldığı yerler, her yer aydınlatıldı. Milletvekilleri hep birlik oldu. Siyaset üstü bir olaydan bahsediyoruz. Ve meclisin çalıştığını, Türkiye'nin kalbinin attığını, her zaman ayakta kalacağının mesajını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden verdi. O gece yayındaydım. Milletvekilleriyle konuşmalar yaptık. Ertesi gün sabah saatlerinde, akşam saatine kadar yayınlarımız sıcağı sıcağına orada bulunan milletvekillerinin sözleriyle devam etmişti. Öylesi gözlerindeki şehveti anlatamam size. En ufacık bir korku yoktu. Hepsi bu kalkışmaya karşı direnişi Türk milletiyle birlikte ortaya koydu. Meclise de bombalar yağdırdılar ama milletvekilleri ve Türk halkı meclisi asla boş ve yalnız bırakmadı.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu söz bir cümle değil, bir milletin kaderiydi. Bağımsızlığın simgesi, millet iradesinin kalbi, Türkiye Büyük Millet Meclisi 15 Temmuz gecesi hain darbecilerin hedefindeydi. O gece meclis ikinci kez gazi oldu. Tarih 15 Temmuz 2016. FETÖ'nün hain elleri Ankara semalarında süzülen savaş uçaklarıyla milli iradeye saldırdı. Onların planında meclis susturulmalı, millet iradesi ezilmeliydi. Ama unuttukları bir şey vardı. Bu millet darbecilere diz çökmeyecekti.
Dönemin Meclis Başkanı İsmail Kahraman darbe girişimini haber alır almaz genel kurul açılacak talimatı verdi. Çünkü bu çatı altında sadece vekiller değil, vatanın kaderi konuşulacaktı. Genel kurul saat 1.20'de açıldı. Milletin vekilleri meclis çatısı altında darbe girişimine karşı çıktı.
Ne mesai vardı o gece ne de resmi bir davet. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında milletvekilleri toplandı ve bombaların hedef alındığı mecliste demokrasi nöbeti tuttu.
FETÖ'cü pilotlar önce meclisin ana binasını hedef aldı. Bazı polis memurlarıyla meclis görevlileri yaralandı. Kulis camları kırıldı. Kısa süre sonra ikinci bomba atıldı. Büyük bir gürültü koptu. Binaya büyük zarar veren patlamayla genel kurul salonu toz bulutuyla kaplandı. Vekiller direnişten vazgeçmeyince meclis bir kez daha bombalandı.
Telaş yok. Demokrasi var. Güçlü Türkiye var.
Meclis moloz yığınları ve mermi kovanları arasında demokrasi mesaisini sürdürerek darbecilere geçit vermedi. O gece darbecilerin yol açtığı tahribat tamir edilmedi. Amaç o gece yaşananların hafızalarda diri kalmasıydı.
Meclise atılan 3 bombanın ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vekiller sığınağa indi ve ortak bir bildiri hazırlandı. Tek ses olundu. O bildiri 16 Temmuz'daki özel oturumda okundu.
İstiklal Marşı o gece bir kez daha bağımsızlık yeminine dönüştü. Meclis kürsüsünden gelen her kelime hainlere karşı bir tokattı. Sokaklar gibi meclis de o gece darbeye direndi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yerle bir edilmek istendi. Genel Kurul Salonu'nun hemen yakınındaki işte bu noktaya da bombalardan bir tanesi isabet etti. Duvarlar yıkılsa da o gece demokrasi dimdik ayakta kaldı.
Bomba da atsanız buradayız. Ne yaparsanız yapın buradayız.
O gece milli iradenin kalbine ihanet bombaları düştü. Ancak milletvekilleri Gazi Meclis'e sahip çıktı. Meclise atılan bombalar millet iradesini susturmak içindi. Ama demokrasi daha gür sesle konuştu. Bombalara, kurşunlara rağmen tarih bir kez daha yazıldı. Bu meclis susmaz, bu millet diz çökmez.
Bomba da atsanız buradayız. Ne yaparsanız yapın buradayız.
Bekir Bozdağ'ın sözleri hala kulaklarımızda, sanki o günü yaşarmış gibi olduk. İşte Meclis Başkanı İsmail Kahraman başkanlığında 50 civarında milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde meclisi açık tuttu. Tüm ışıkları yaktırdı. Onlar orada bulunduğu sırada eller havada neyi gösteriyordu biliyor musunuz? F-16'ları, onların seslerini. Onlar oradayken meclis tamı tamına 4 defa ardı ardına bombalandı. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki vekiller her şeye rağmen bu meclisi ayakta tutmak için görevleri başındaydı. Bakın, parti ayırmıyorum. Her partiden milletvekili vardı, onlardan bahsediyorum. Ertesi gün hepsiyle, o gece birçoğuyla yayın yaptığımdan bahsediyorum. Çok çok önemliydi. İşte bu hain darbe girişimi Türkiye'nin kalbine de bomba attığı Gazi Meclis'te bugün 9 yılın ardından biz yine oradaydık. Kanal 3 ekibi olarak milletvekillerine mikrofon uzattık. Hem o günle ilgili hem o günden sonra bugüne geliş ve bugünden sonra geleceğe bakışla ilgili neler söylediler.
FETÖ terör örgütünün aslında biraz yakından incelediğimizde bu yapının yıllar önce bu ülkede, bu topraklarda bu ihanete ihtiyaç duyulduğu döneme hazırlandığını görüyoruz. Yani 70'li yıllar, 80'li yıllar, 90'lı yıllar soruların çalınması, askeriyede, poliste, yargıda birçok noktada kadrolaşma niyetleri. Baktığımızda aslında terör örgütünün 15 Temmuz ihanet girişimine giriştiği o gece bizzat yakın zamanlarda ölmüş olan terör örgütünün çete başının o tarihlerde bizzat rütbesini taktığı, teğmen rütbesini taktığı 90'lı yıllardaki bu kişilerin daha sonradan darbe girişimi döneminde Tuğgeneral seviyesinde aslında bu ihanet girişiminin, bu darbe girişiminin merkezinde bulunduklarını görüyoruz. Milli iradenin tecelligahı olan ve o gün terör örgütünün de hedefi olan meclisimizde aziz milletimizin huzuru, güvenliği için çalışmaya devam edeceğiz. Bu darbeyi, bu darbe girişimini unutmadık ve unutmayacağız. Emperyal güçlerin bu ülkede, bu bölgedeki niyetlerini biliyoruz. Bundan sonraki bu operasyonlarını, bundan sonraki ihanet girişimleri engelleme adına da her türlü çalışmayı ortaya koyacağız. Uyanık olacağız, dikkatli olacağız. Çünkü su uyur, düşman uyumaz prensibi gereğince de bu bilinçle hareket etmeye devam edeceğiz. İnşallah ülkemizin milli beraberliği, güvenliği açısından Terörsüz Türkiye hedefine ulaşma açısından gerek meclisimizde gerek de partimizde her türlü çalışmayı, her türlü özveriyi de ortaya koymaya devam edeceğiz.
İlk meclise gelen arkadaşlardan biriyim ben. Aydın Ünal, Jülide Sarıeroğlu, Ahmet Gündoğdu vekillerimiz ilk gelenlerden. Meclis başkanımız meclise bir 7-8 vekilin içinde ben de varım ve Ahmet Gündoğdu idare amirimizdi o zaman, Sayın Gündoğdu. Onun odasında toplandık. Hatta Bennur vekilimize biliyorsunuz engelli tekerlekli sandalyesiyle dahi o gelmişti.
Evet, o görüntülerde de yer alıyor kendisi.
Evet. Sonra genel kurulu açma iradesi önemliydi. Çünkü millet bize oyu onun emanetini kullanalım diye veriyor. Bir emanet teslim ediyor bize. Sayın Cumhurbaşkanımız milletimizi sokağa çağırdığında haklı olarak vekiller nerede sorusunun cevabı olmalıydı. Biz de genel kurulu açalım iradesi oluştu arkadaşlar. Hatta 20-25 kişiydik başlangıçta. Sayın Başkanımız da o iradeyi gösterdi, meclis başkanımız, ve açtık. Fakat meclisi açtığımızda bu iradenin kamuoyuna nasıl yansıyacağı, yani biz burada 25 kişi biliyoruz ama kamuoyu ne biliyor? O an, şu an sokaklarda herkes sokağa çıkmış durumda. Ve ben Sayın Cumhurbaşkanımızın yayında bize rehber oldu. İlgili kanalla hemen bir arkadaşım aracılığıyla meslekten de olmanın rahatlığıyla temasa geçtik. Dedik hemen reji bizim numaramız canlı bağlanalım. Ve meclisin açıldığını bizim kamuoyuna anlatmamız lazım. Hatta meclis başkanımız kürsüde konuşacaktı. Sayın Başkanı efendim bize değil aslında kamuoyuna bu konuşmanın yansıması gerekiyor diye böyle ifadede bulunmuştum. Ve biz meclis başkanımızın o ilk meclisi açtığındaki konuşmayı benim telefonum aracılığıyla ilgili kanal üzerinden yayına verdik. İkinci yayına işte bomba atıldıktan sonra bağlandığımızda o atmosferi de aktarmaya çalıştık. Ve o ana kadar da yaklaşık 90 kişi olmuştuk içeride. Sivil vatandaşlar vardı, eski vekillerimiz vardı.
AK Parti Genel Merkezi'nin önüne gittik. Genel Merkez'in önüne vardığımızda yeni yeni insanlar gelmeye başlamıştı. Orada kalabalıklar oluşuyordu. Biz orada dedik ki buradaki otobüsleri çekelim. Genel Merkez'in önüne araçlar girmesin. İki tane tank geldi o arada. Biz tankların arkasından yürümeye başladık. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne doğru. Tam Orman Bakanlığı'nın oradaki üst geçidin altına vardığımızda bizi havadan helikopterle taramaya başladılar.
Evet, bu kapsülün de hikayesini
Bu zannediyorum 20 milimlik top mermisi diyorlar. Hani takır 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 ışıklı, izli bir mermiler var.
seri bir şekilde.
Evet. O buydu. Bunlar düşenler. Birçok kişi orada düştü, yaralandı. İnsanlar gördük. Biz de son anda köprünün altına girerek arabayla bir müddet bekledik orada.
FETÖ denilen örgütün Türkiye üzerindeki uzun yıllardır hesapladığı, organize ettiği ve içimizde bulunduğu askerinden polisine, polisinden üniversitesine, iş adamlığına her türlü alanı paralel bir yapı anlayışı içerisinde doldurmuşlar.
Biz gibi durmuşlar, biz gibi yaşadıklarını ifade etmişler ama işten bizden gözükmüşler ama ihaneti akşam sabah düşünmüşler.
Bizden gözükmüşler.
Babasına, annesine, ailesine ihanet ederek çok geçmiş zamanda milli muhafazakar duran insanların, ailelerin çocukları bunun içine düşmüşler. Hain FETÖ'nün arkasına düşmüşler. Nihayetinde zaman zaman düşünüyorduk bunlar nasıl ne olabilirler diye. Silahlı bir örgüt gözükmüyordu. Normal namazda, niyazında efendi efendi insanlardı bunlar baktığın zaman. Ama askere içerisine girmişler, silahlı örgüt oradaymış zaten. Polisin içerisine girmişler, silahlı örgüt oradaymış zaten. Nihayetinde bu millet onlara müsaade etmedi. Sabaha kadar mücadele verildi. Şükürler olsun ki o günün sabahında gece başlayan, karanlık başlayan gecemiz sabah aydınlıkla son buldu.
Milletimiz devleti sokaktan topladı. Bence 15 Temmuz'a ilişkin en önemli bana göre tespit bu. Devlet çok kötü yönetildi. Devlet efendim bir darbe girişimine maruz bırakılacak şekilde açığa düşürüldü. Ama millet buna karşı dirayetli durdu ve devletin yapması gereken şeyi milletimiz yaptı ve böyle bir kalkışmanın önüne milletimiz durdu. Her kesimden insan durdu. Yani bunu milletimiz diyelim ki normal şartlarda hükümete karşı bir darbe girişimi olarak görmüş olsaydı bir kısım insan buna girişime şey yapmazdı, karşı durmazdı. Ama öyle değil. Bu devlete karşı ve millete karşı bir girişim olduğunu, kalkışma olduğunu gördüğü için bütün milletimiz bunun karşısında durdu ve milletimizin bir zaferidir bu. Bunu böyle görmek lazım.
Ya tabii ki şunu belirtmek gerekiyor. Her zaman darbeler demokrasilere kara bir leke olarak geçerler. Ama hani Türkiye bir sürü darbe atlatmıştır. Bunun da en böyle alıştığımız darbe dışında olanı 15 Temmuz'dur. Bunu Türkiye niye yaşadı? Bunu analiz edilmesi gerekmektedir. Biz bu 15 Temmuz darbesiyle Yüce Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar büyük bir insan olduğunu, laikliğin ve Türkiye'nin cumhuriyet olarak kurulmasının ne kadar önemli olduğunu ve devlet kadrolarında kesinlikle liyakatın ve siyasallaşmanın önüne geçilmesinin gerekliliğini bir kere daha anlamış olduk. Bundan sonra bu hassasiyetlerle Türk devletinin ve Türkiye yönetenlerin devam etmesi gerekmektedir.